Evet arkadaşlar, makineyi açtım. 01 hatasını takılı kaldı. Buyurun. Start dahi almıyor. Kapağı açtım. Kapattım. Programı değiştirelim. Tekrar kapağı çekiyorsunuz. Ya da resetlemeyi de göstereceğim birazdan size. Şimdi gerizekalı makine sanırım biraz düzeldi. Bakın şimdi kilitledi. İşaret tuşu değişti. Tambur dönüş yapıp devam edecek su almaya ve deterjan almaya. Bakın. Resetledim. 0,1 saniyede takılı kaldı. Kapattım, açtım sizin yanınızda. Şimdi bakın dönüyor ve birazdan suyu alıp makine işlemini yapmaya devam edecek. Bunu ben her seferinde bu şekilde yaparsam bu bana eziyete dönüşüyor. Yani Home Connect'in mantığı cep telefonundan yönetmek. Onu yönetemiyorsunuz. Home Connect'lerle de alakalı çok kısa konuşayım bu ikinci videoda. Home Connect'in mantığı şu kapak açılınca evcil hayvanın içeriye kedi girecek, köpek girecek, çocuğun bir şeye sokacak. Ya bunları bir defa geçin, Home Connect mantığına bana göre, benim görüşüm aykırı. Firma diyor ki ben sahada gözlemlediğim raporlara istinaden diyor tedbir alırım diyor. Evet, sen tedbir alırsın ama bu aldığın tedbir Home Connect'e aykırı bir tedbir. Yani düşün, her makineyi açacağını, dolduracağını, start'a basacaksınız. Cep telefonunuzdan neyi kontrol edeceğiniz mantığı kalmıyor bu seferde. Yani anlatmak istediğim olay bu. Sen ara ara şu an deterjan alıyor, sıvı deterjanı ve suyu aldı. O takılmaları yaşarsam, ben bir müşteri olarak sürekli resetlersem ve sürekli bunu yapacak olduktan sonra bana Home Connect'in mantığı kalmıyor. Makinenin bir mantığı kalmıyor. Yani bana göre saçmalık. Yahu çocuğum gelip bunu atsa zaten çocuk kilidi var. Artı Home Connect'te zaten bildirim düşüyor. Kapak açık. Hiçbir makina çamaşır makinesi yapmaz. Yangına gelelim. Yangın hepsinde çıkıyor. Bulaşık makinesinde de çıkar. Buzdolabında da belli bir ürün zaman geçtikten sonra yangınlar çıkabiliyor. Örnek vereyim, bu makineyi aldım, uzun yıllar kullandım, 10 yıl, 11. yıl yangın çıkarsa ben senin firmana yine dava açarım yangın çıktı diye. Sen bu materyalleri ona göre yapacaksın. Ya da belli bir aralıklarla bakım önerisinde bulunacağım bana. Yani bunun mantığı şu bu değil. Bakın şimdi çalıştırabildim makineyi. Az önce video çektim, kapattım, açtım, fişi çekiyorsunuz, resetlemeye çalışıyorsunuz. Bunlar bu mantık değil. Hele IQ akıllı bir seri makine üretiyorsun ama akıllı bir seri makinenin Yani yaptıklarına bakın size. Bilmiyorum, şu an değişime gidecek. Değişimden geldikten sonra yani yeni ürün istedim dediğim gibi. Hani ücreti alır yeni bir marka bakarım ama birkaç çamaşır markası makinesi denedim. Onları almak istemiyorum. Artık büyük firmalardan da inanın çok aza gidiyorsunuz. Samsung kalıyor. Birkaç iş yerinden arkadaşım dedi ki aman aman Samsung'dan uzak dur. Arçelik zaten aman aman dediler, Arçelik'ten uzak dur. Makine kalmadı piyasada üreticiler. Yani Vestel kalıyor. Daha dandik. Geçen doktorumla da konuştuk. Böyle canım sıkkındı. Sonra hayır, konuşamadım da. Hayırdır Ali Bey, canınız sıkkın dedim. Böyle böyle makine sıkıntısı yaşıyorum. Hani problem yaşadım. Değişim önerdim. Ücreti veriyorlar falan dedim. Sonra vazgeçtim. Değişim istedim. Yeniden bir makine gelecek. Bakalım ne olacak. Servis raporlarını tuttu. Her seferine ben bunun 5 aylık makine cihazın parçalarını değiştirirsem yandık o zaman ya. İlk gelen makine taşıma sırasında vurup darbe değişti, bu ikincisi. Yazılım yükledi. Sağ olsun uyanık arkadaşlar, Siemens'in tarafı, Home Connect tarafı yazılım yükledi. Makine daha da berbat oldu yazılım yüklendikten sonra. Takılmalar yaşıyorum, donmalar, parça hataları, şu bu, sürekli resetliyorsunuz. Arkadaşım bence sen bu yazılımını bir düzelt, eski yazılımını ver bize. Hiç yani tedbir amaçlı. Tedbir aldığında makinenin problemini yaşatıyorsan ne tedbiri be? Neyin tedbiri bu? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Home Connect'in mantığı da kalmadı. Benden bu kadar şimdilik. İyi akşamlar.